Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Sevgili arkadaşlarım merhaba. Yine bugün akşamüstü Tuzla'dan size büyük selamlar, güzel selamlar, öpücükler yolluyorum arkadaşlar. Patatesli gözleme yaptım ama patatesli ekmek yaptım. Dora aslında, torunum Dora şey istedim. Her geldi anneanne pişi yap, anneanne pişi yap. Hamurun yarısını pişirik yoğurdum. Yarısını da haşlanmış patatesle yoğurdum. Patatesli ekmek yapıyorum canlarım. Bunu da oğluma bir tepsi pizza yap olarak hazırlayacağım. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisiniz inşallah. Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Misafirlerimi yolcu ettim. Diğer oğluna gittiler. Onlar. Ben biraz dinleneyim. Şimdi misafirim Doracığım var, torunum var. O pişi istedi. Ona pişi yapıyorum. Yaptım. Canım benim patatesli ekmek gibi böyle gözleme gibi bir şey istedi. Çay istedi. Şimdi Arifeciğimi çağıracağım. Arifeciğimle çay içeceğiz. Evde bulunan malzemelerle de oğluma bir tepsi pizza yapacağım. Bugün misafirler gitti. Yemek fazla yapmayacağım. Köfte var falan. Hasancan isterse köfte yer. Bunu da böyle koyalım. Pratik pizza. Pratik pizza. Pratik pizza. Evet. Evet canlarım. Oo, pamuk pamuk. Pamuk gibi oldu. Pamuk. Pamuğa bakın, pamuğa. Evet. Hemen kolay, pratik hamurlar. Bir çeşit hamurdan 3 çeşit yaptım arkadaşlar. Bunu da koyayım üstüne. Evet. Daha ne koysam acaba içine? Oğluşuma pizza olsun da ne olursa olsun. Evet, pizza. Wow, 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 wow. Kabarıyor, kabarıyor. Kabarıyor abi, kabarıyor. Evet, çayımı da yaptım. Çayım soğumasın. Hı.
Allah Allah. Allah Allah. Pamuk pamuk pamuk. Aa, çok güzel. Ah, siz de olsanız da hep beraber yesek arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim. Abi bunu renklendirmek için ne koysam daha üstüne? Bir dolabı karıştırayım bakayım ne varmış. Böyle bir adet de ince biber doğrayayım. Vallahi o parmağında o marifet var derler ya. Vallahi kendimi övmeyeyim ama anında yapıveriyorum arkadaşlar. Yani anında gösteriyorum her şeyi. Bunu da ince ince kıyarım. Kaşarını da bol koydum nasıl olsa üstüne. Oo, bu da oldu. Çok güzel, çok güzel. Şimdi çay yaptım. Arifeciğimi de çağırırım. Bir çay içeriz. Oh oh oh. Doğa en çok paşa için gelmek istiyor bize. Paşa'yı çok seviyor ya. Paşa diyorum, özledin mi oğlum köyü diyorum. Gözlerime bakıyor, gözlerim içine bakıyor ya. Gözlerim içine bakıyor paşa ya. Böyle güzel bir hayvan olur mu ya? Vay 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 vay. Yandı yandı. Yandı yandı yandı. Evet. Hoppa. Ha, çok güzel. Evet, evet, evet. Evet, evet. Şu parçamı yiyeyim. Vallahi çok güzel. Hiç diyet miyet yapamam vallahi, kusura bakmasın kimse. Çok güzel, çok güzel. Ellerime sağlık.